Milyonlarca kamu görevlisinin gözü kulağı bu haberde. bir Ağustos'ta başlayan yedinci dönem toplu sözleşme görüşmeleri sürüyor. Kamu çalışanlarını yetkili sendika olarak Memur Sen temsil ediyor. Süreç yirmi iki Ağustos Salı günü yapılacak dördüncü toplantıyla devam edecek.
Şu ön kapağı da aç.
Toplu sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Bu süreçte pazarlık aşamasına on dört Ağustos'ta geçilmişti. İlk aşamada belirlenen zam teklifini yeterli bulmayan sendikalar, kamu işveren heyetine yeni teklif çağrısında bulunmuştu. on yedi Ağustos'ta yapılan üçüncü toplantıda hükümet ilk teklifini revize ederek memur ve memur emeklisine iki bin yirmi dördün ilk altı ayında yüzde on beş, ikinci altı ayında yüzde on, iki bin yirmi beşin ilk altı ayında yüzde altı ve ikinci altı ayında yüzde beş artış teklif etti. İkinci teklifinde Memur Sen tarafından kabul edilmemesi üzerine taraflar yirmi iki Ağustos'ta yeniden masaya oturacak. Tarafların yine anlaşamaması durumundaysa yirmi üç Ağustos'tan itibaren kamu görevlileri hakem kuruluna başvurulacak. Bu aşamada kurul en geç ay sonuna kadar sözleşmeye dair kararını açıklayacak. Öte yandan Memur Sen iki bin yirmi dört yılı için yüzde yetmiş zam talep etmişti.